Ay derse geç kalacağım. Vallahi koşturmam lazım. Hızlıca derse gitmem lazım arkadaşlar. Yoksa çok geç kaldım ya. Koşturayım koşturayım koşturayım. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz izler misiniz? Like butonuna basın, videomuza geçebiliriz. Hocam. Hocam ben geldim.
Hoş geldin kızım.
Hocam üstünüzdeki ne böyle?
Pijama.
Hocam girebilir miyim?
Gel gel. Ne var ki?
Hocam pijamayla mı geldiniz okula?
Evet ya.
Ha hoca pijamayla gelmiş.
Etkinlikle alakalı dedim. Hiç çıkarmayayım ya.
Ee, şey
Gerek yok dedim.
Hocam ne etkinliği?
Bu ne etkinliği hocam?
Hocam Hello Kitty'li.
Söyleyeceğim, oturun. Oturun.
Hocam geç kaldım.
Nazan yerime oturdun ama neyse hocam.
Oturun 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 oturun.
Hocam hadi anlatın.
Arkadaşlar
Anlatın hocam.
müdürümüzün bir saniye ama ya. Neyse evet e, müdürüm ne oluyor ya?
<laughs> Pardon hocam ya.
Müdürüm
<laughs> Evet hocam.
kızım bilerek mi yapıyorsun?
Hayır hocam, özür dilerim.
Müdürümüzün evinde bir pijama partisi olacak arkadaşlar.
Müdürümüzün evi mi?
Tamam.
Evet.
Hocam bizim müdürün evinde yangın çıktı.
Nasıl çıktı?
Evet hocam, o iptal olacak dediler.
Evet hocam, dün gece.
E, nerede yapacağız biz bu pijama
Dün gece.
Oho hocam hiçbir şeyden haberiniz yok.
evini?
Hocam siz onu dert etmeyin. Arkadaşlar benim evi baya büyük. Hepinize yetecek kadar yer var. İnşallah vardır. Ee, evet benim evde buluşabiliriz.
Tamam otur ya.
Ya
Niye kalktın?
Hocam sizin üstünüzde neden Hello Kitty var peki?
Öğretmen benim. Kötü mü? Yeni aldım.
evet.
Ya hocam,
Yok hocam
Hocam
em, birazcık garip durmuş.
mükemmel.
Neresi
<chuckles>
Mükemmel hocam.
kötü ya?
hocam kötü.
Hocam çok rahat gözüküyor.
Mükemmel mükemmel.
Pijama gibi.
Evet çok çok fresh.
Hocam
Zaten pijama.
Hocam.
Çok fresh hocam.
Hocam o
Onunla uyumak çok rahattır eminim.
hocam o tişörtü nereden aldınız?
Sorma var ya. Of.
Hocam buradan çok cayır duruyor ya.
Ne cayırı ya. <laughs> Fresh. Çok fresh.
<laughs> Ee hocam ne zaman gideceğiz? Okul çıkışı mı gideceğiz?
Okul çıkışı akşam gidebilirsiniz.
Ee, hocam ben bir tuvalete gideyim mi?
Tamam hocam.
Git git.
Şimdi ne yapacağız peki hocam?
Gideceksiniz.
Gidelim o zaman.
Mike
Hocam şimdi mi?
Ha, gidebilir miyim?
Güzel.
Okey.
Pijamalarınızı falan giyin.
Hadi gelin.
Akşama üstü gelin.
Tamam
Tamam hocam, ben
Tamam tamam.
hocam.
eve gideyim, pijamalarımı giyeyim, sonra Mike'ın evinde buluşuruz hocam.
<unintelligible>
Hadi görüşürüz herkese. Ay çok güzel oldu. Böyle de dışarı çıkmak ne kadar freshmiş. Ah hocam geliyor hocam. Hocam.
Aa,
Hoca da cevap vermiyor ya.
Geç mi
Oo, Mike.
Hoş geldiniz.
kaldım? Hayır.
Hoş geldiniz.
Geç kalmamışsın. İyi bari.
Ay Nazan üstlerimiz biraz aynı gibi.
Merhaba.
Bakayım.
Güzel olmuş, yakışmış.
Ama seninkinin altı farklı bence.
Ya benim pijamama kötü
Uymamış.
Evet, farklı.
diyenlerin pijamasına bakın. <laughs>
Hocam gayet kötü yani. Baksanıza Hello Kitty'li şey giymişsiniz.
Sen kendi pijamanı görmüyorsun herhalde.
Ben olsam bir
Bu ne
Hocam
saate bile
böyle?
Erva ile Koko pişti olmuş.
giysem onu.
Ya yalıyorsun.
Yine mi ya?
Ya Erva.
Ay Mike'ın pijaması ne kadar güzel hocam, baksanıza.
Ha, benimki daha güzel ama yani onunki de idare eder tabii.
Hocam
Irmak hoş geldin.
annem e, Paris'ten aldı. Paris.
Hoş bulduk.
İsmi ne bunlar?
Miran nerede acaba?
Arkadaşlar yorulduysanız bir oturun.
Bunun ismi mi hocam? Duyduğuma göre Şinasi'ymiş.
Ben neyim? Ben de kızıl panda mıyım?
Ee, bir-
Yok hocam.
evet hocam size özel indirdim.
<laughs> Oha
<laughs>
Allah Allah.
salıncak. Ben de bineceğim Erva, in.
Sırayla. Arkadaşlar siz bir geçin oturun. Ee, ben size bir e, içecek falan getireyim.
Oo, hocam bana bakın.
Aa Nazan. Nazan.
Efendim hocam.
Miran şurada seni çağırıyor. Bak şurada.
Nerede hocam?
Şurada şu kapının orada.
Ya hocam.
Ya
Ya hocam ben binecektim.
Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek.
Hocam ya ben binecektim.
Hadi hadi yürü.
Hocam Erva kaldı galiba orada ama.
Hocam biraz geç geldim ama.
Ha ha ha.
Ee, hocam.
hiç gelmesin.
Do- Geç mi geldim biraz ya?
<clears throat> Hocam. Buyurun buyurun hocam. Size içecek getirdim.
Ne?
Hocam, hocam hadi
Ver.
Alın
yemek yiyin, burada bir sürü yiyecekler var. Hmm, efsane.
Arkadaşlar annem sizin için dolma, e, pasta, pizza her
Oha çok güzel.
Oha.
şeyi döktürdü yaptı.
Bunları sen yaptın.
Hmm.
gece.
Hmm.
Yiyin yiyin.
Ya ben kıdamayacağım.
Bence bunları sen yapmamışsındır.
Nerede yiyeceğim?
Bu kadar çok şeyi nasıl yapacaksın?
Allah Allah.
Bak çok yemeyin, bak çok yemeyin arkadaşlar.
Hocam, hocam her şeyi
Bu sefer şaşırırsınız.
Ben yerim.
yediniz, bitirdiniz hocam.
Hı, Yutamayacağım.
Hocam e, iflas edeceğim.
Başka ne yapayım yani?
Hocam iflas edeceğim yavaş.
Yok yok bir şey olmaz. Televizyonda ne varmış ya?
Gelen onun üstünde ne işin var?
Son bir dilim pasta kalmış. Acaba onu kim yiyecek?
Ya açılmıyor.
Gelen.
Açmaya çalışıyorum.
Ay çok güzelmiş bu pasta ya. İkinci dilimi yiyorum. Hocam televizyona daldınız.
Gece gece. Gece gece yemek mi yenir ya?
Aa, ne oluyor ya? Ha.
Hocam siz bize korku hikayesi anlatacaksınız. Hadi oturalım bir yere, anlatın hocam.
Bilmiyorum ki ben korku hikayesi.
Ama pijama partilerinde öyle olur hocam.
E sen anlat çok bilirsin.
Tam ben anlatacağım, oturun. Sonra ama hocam siz anlatın, tamam mı?
Ben bilmiyorum kızım ne anlatayım ya?
Ahem. Bir varmış, bir yokmuş.
Arkadaşlar bir dakika geliyorum.
Evvel zaman içinde, kabus zamanlar içinde, gece üçte ortaya çıkan bir siyah bir varlık varmış. Ama var ya, bu böyle sadece geceleri ortaya çıkıyormuş arkadaşlar. Ve gece üçte Brookhaven sokaklarında <laughs> dolaşıyormuş.
Biliyorsunuz ki bizim sokaklarımıza da gelebilirmiş ama yani gerçek mi değil mi bilinmiyor daha. Dediğimiz gibi geçenlerde de biri P K X'te görmüş bu siyah varlığı hocam.
Ya çok korkunç.
Ya.
Evet.
Ve bu siyah varlık bir insanı ele geçirdiğinde o insan sadece öyle donup kalıyormuş.
Ya çok korkunç ya.
Ne?
Ya hocam bembeyaz olmuşsunuz, ne oldu ya?
Hocam korktunuz mu?
Korktunuz mu hocam?
Hoca korktu herhalde biraz.
Hoca korktu galiba.
Ya ben, ben kork
Hocam korktunuz
Hocam.
Emin misiniz?
galiba.
ne alaka, ben korkmam.
Hocam sıra sizde, hadi siz anlatın.
Düşüneyim. Düşüneyim. Buldum.
Ben şuraya oturayım.
Buldun mu hocam?
Evet.
Geçin otur, ben, ben bir şey daha anlatayım sizlere.
Buldum.
Sonra
Hayır
Nazan senin
hocam anlatsın.
ya.
anlattığın bu siyah fare ben Nazan Nur diye bir kanalda izlemiştim ya.
Hadi senin mükemmel fantastik hikayeni dinleyelim.
Nazan Nur diye bir kanal mı?
Evet.
Bakın bir şey daha anlatıyorum şimdi, dinleyin.
Evet.
Bir tane bebek varmış. Bu bebek sadece markette ortaya çıkıyormuş. Gece üçte. Ve o birkaç grup gitmişler, gece üçte markete girmişler.
Ee,
Bir bakmışlar bebek var ve o bebeği almışlar. Sonra o bebek gece evde canlanıyormuş. Kimse görmeden, kimseye şey yapmadan. Ve o bebek insanları ele geçiriyormuş. Böyle bembeyaz oluyormuş insanların suratları falan fistan.
Yok yani.
Ve daha sonrasında o bebek yer değiştiriyormuş ve onu çöpe attıklarında ya geri geliyormuş ya da markete spamlanıyormuş geri. Ve ondan kurtuluş
e,
Aa, ben
yokmuş.
Sen bu hikayeleri
televizyona ne oldu?
bu hikayeyi biliyorum.
nereden öğreniyorsun böyle ya?
Hatta bebeğin adı Nuriye Bebek değil miydi ya?
Bunları sallarken hiç mi böyle?
Yo.
Ee,
Nasıl ya?
Ya.
Neyse.
Baran,
Lanetli bebek gibi bir şey Nazan Nur anlatıyor hatta kanalında ama.
e, hocam televizyona bir şey oldu, bir baksanıza.
Ya çok korkunç ya.
Televizyona bir şey oldu.
Aa hocam.
Ne ya?
O ne ya?
Hocam bu ne?
Ay çok korkunç. Korkuyorum hocam. Yardım edin.
Hocam
Hocam.
Ya ne olacak alt tarafı?
resimlerimi de almış.
Hocam bembeyaz olmuşsunuz hocam.
Ne alaka ya?
Hocam süt gibi kesilmişsiniz. Bu ne ya?
Asla.
Hocam
O her
Hocam niye
kediniz
yerde var.
kalkmıyorsunuz?
parlıyor.
Ben...
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır ya.
Mutfaktaki görseller de değişmiş.
Hocam niye kalkmıyorsunuz oradan ya?
Sana ne?
Mutfaktaki görseller de değişmiş.
Hocam altınıza mı
Iy,
Buradaki görseller
işediniz?
Hayır ya.
de değişmiş.
Bakın istersen
iy.
Ay hocam.
saçmalama. Hayır ya.
Çekil çekil.
Ay- Hayır.
Hocam korkudan
Hocam ben hocam yeri
<laughs>
işemişsiniz.
aldım.
Hayır hayır.
Hocam korkudan altınıza mı işlediniz ya?
Ya Mike fazladan kıyafetin var mı ya?
Lan hayır, öyle bir şey olmadı.
Hocaya ver bari.
Nazan işinde, Nazan işiyor
Tamam hocam, benden uzak durun.
İnanmıyorum ya.
Hocam,
kalkıyor sonra bana suç atıyor.
Ay hocam inanmıyorum size.
hocam uzak durun, mikrop
Bu
Hocam bir
hepsi.
kadar mı
şey orada.
Hocam ya çok kötü
korktunuz?
Ya Mike hocaya
kokuyorsunuz.
Ya gidin ya buradan.
fazladan kıyafetini ver ya.
Iy, bir de rainbow.
Ay bir şey diyeceğim. Bu arada her yerde o korkunç tablodan olmuş.
Değil mi? Ne bu böyle ya?
Korkuyorum.
Ya korkma ya.
Ay ben de çok korkuyorum.
Kesin Mike falan yapıyordur, boş ver.
Ya
Ya Mike ne
Ya
Nazan ya hep senin
yapsın ya?
hayır, benim yanımda bir şey değil.
yüzünden.
Ya.
Ben uyuyamam.
Ben bir kere onun yanında bile değildim.
Ama
Ya Nazan hep
Böyle ama
korkmayın ya.
senin yüzünden oldu ya.
kızgınlık işareti var.
Niye hikaye anlatıyorsun?
Yok tamam, ben beklerim abi, bir şey olmaz.
Ya hocamız nerede?
Arkadaşlar tamam, ben şarterlere bakıp geliyorum.
Gitti.
Şarterlere bakıp geliyorum, siz oturun.
Ya.
Hocam. Burada değil. Hoca kayboldu. Hoca nereye gitti? Yukarı bakalım.
Üst katta da yok.
Hocam.
Hocam.
O odada var.
Hocam.
Ben bu odaya bakıyorum.
Bu odada da yok.
Yok, bu odada, bu odada yok.
Hocam.
Ya hoca bence korkudan kaçtı.
Ama bir ses geldi, duydun mu?
Ben bir bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Bir çığlık sesi geldi.
Aşağıdan mı geldi?
Bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Burası açılıyor mu? Burada da yok.
Ee, arkadaşlar bir şey arkadaşlar bir şey bir bak gelebilir misiniz?
Neredesin ha?
Ç- ç- çabuk gelin, korkmaya başladım. Bu göz niye
Ya korkma
Ay.
beni takip ediyor?
ya.
Bu göz niye beni takip ediyor?
Aa, kapı açıldı.
Oha.
O ne lan?
Korkuyorum.
Gizli bir oda.
Bu ne? Bu kimin odası?
Ne ya burası kimin odası ya?
Ben
Mike
Ay çok
korkarım
evde
Kimin yatağı bu?
burada.
korkunç.
neler oluyor haberin yok.
Küçük bir bebeğin odasına benziyor.
Ay, örümcek ağlı bu.
Ya burası lanetli bir ev.
Kapı
Aa, kapı kapandı.
Ay kapı çıkacağız.
kapandı.
Ya kapı kapandı.
Açın kapıyı.
İçeride kaldık, yardım edin.
Bak bu nasıl ev böyle ya?
Nasıl çıkacağız buradan
Ya
Hoca nerede ya?
hocam?
Hocayı
bilmiyorum.
Yardım edin
arayın
Ya bir şey
hocam.
arayamıyorum.
senin suçun değil mi?
Ah kapı açıldı.
Hocamız nerede?
Koşun aşağı inin, çabuk çabuk çabuk.
Geri kap.
Aa biz
Dışarı çıkalım, dışarı çıkalım.
Çabuk gelin.
Ya kaçalım bu evden ya.
Çabuk çabuk çabuk.
Kapı nerede?
Ya kapı nerede Mike?
Aa, bu ne böyle?
Emin?
Ama bir şey diyeceğim, ben öğretmeni bırakamam burada. Hocam.
Gördünüz mü siz de burada bir şey vardı.
Evet.
Evet.
Bu kim burada bak.
Aa,
Lan bu kim?
Hocam.
aa.
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videoların devam istiyorsanız like butonuna abone olmayı. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.